Survivor 20 Nisan iletişim oyununu kim kazandı? Ödül neydi? Survivor'da bu seneki en iyi iletişim ödülü mü geldi? Dora ve Çağrı tartışması hakkında en önemli detaylar. Hepsi ve daha fazlası şimdi videomuzda. Öncelikle her gün Survivor içeriklerinden haberdar olmak ve her salı SMS sıralaması ve performans sıralamasından en erken şekilde haberdar olmak için lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya da 3 saniyenizi ayırıp like atarsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Survivor'da yemek ödülleri çok önemli. Yarışmacılar uzun süre aç kaldıktan sonra yemek yemek için son güçleriyle savaşıyorlar. Ama yemek ödülünden daha önemli bir oyun varsa bu da iletişim oyunudur. Çünkü biliyorsunuz ki Survivor yarışmacıları aylarca ailelerinden uzak kalıyorlar ve yemek ödüllerinden daha çok iletişim ödülleri onları heyecanlandırıyor ve sevindiriyor. Uzun süre sonra ailelerinden gelen bir cümle için bile sakatlığı bile göze alıyorlar. İşte tam da bu yüzden de iletişim oyunlarında tartışmalar, kavgalar çıkabiliyor. Bunu çok doğal karşılıyoruz. Survivor'da bugün bir iletişim oyunu oynanacak. Oyun sırasında da Dora ve Çağrı arasında kısa bir gerginlik olacak. Çağrı'nın çekil be demesinden sonra Dora da Çağrı'ya bir sus be diyerek karşılık verdi. İletişim oyununda ise gönüllüler takımı daha avantajlı. Çünkü gönüllüler takımı ünlüler takımına göre daha az iletişim ödülü kazandılar. Dün akşamki büyük ödülü kazanan gönüllüler takımı full motive şekilde geldiler ve kazanmak için ellerinden geleni hiç şüphesiz yaptılar. İletişim ödülünü kimin kazandığını öğrenmek için yorum kısmında başa sabitlediğim yoruma bakmayı unutmayın. Bugün yaklaşık 5-6 saat sonra SMS sıralaması gelecek. Bunun için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ha, bu arada videoyu ve beğenmeden geçmeyin lütfen.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.